In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. İletişim kurmanın kaç türlü yolu olabilir hiç düşündünüz mü? Daha önce Amerikan yerlilerinin dumanla haberleştiğini muhakkak görmüşsünüzdür. Karadeniz'deki insanların kullandığı ıslıklı kuş dilini, Morse alfabesini veya kadim zaman topluluklarına bakarken onların duvarlara derdini anlatmak için hieroglifler çizdiğini muhakkak görmüşüzdür. İnsanoğlu için kendi derdini anlatmanın türlü türlü yolları olabilir. Fakat bu bildiğimiz iletişim metotları dışında acaba başka yollar var mı? Muhtemelen daha önce hiç duymadığınız arıların dilini bugünkü videoda sizlere anlatacağım. Daha önceden beni tanımayanlar için ben Abdullah Sak. Boston Üniversitesi'nde müfredat geliştirme alanında ve dil eğitimi üzerine çalışıyorum. Hiç düşündünüz mü acaba bir bal arısı nasıl iletişim kurar? The Dance Language and Orientation of Bees adlı kitabı okuyana kadar aslında ben de bu sorunun cevabını bilmiyordum. Düşünün, arılar sabah kovandan ayrılmaya başladılar. Sabah mesaisi başladı. İlk haberci arı büyük bir bahçe, o bahçenin içerisinde türlü türlü rengarenk çiçekler ve bir sürü polen kaynağı buluyor. Peki bunu döndüğü zaman kovandaki diğer arılara nasıl haber verecek? Mesela bu arının döndüğünü düşünelim. Gidip yanına bir arı daha alıp gelse, fakat buradaki polen kaynağı diyelim ki 100 arının taşıyabileceği zenginlikte ise ne olacak? Her defasında bir arı yanına alıp gidip gelse yüzlerce defa sefer yapması gerekecek değil mi? Bunun yanı sıra eğer her defasında yanına 10 arı alıp gitse, mesafe de 5 kilometreyi bulabilecek bir uzaklıktaysa bu defada arıların hangilerinin bu mesafede uçmaya güç yetirip yetiremeyeceğini haberci arı bilemeyecek. Fakat arıların gerçekte yaptığı şey o kadar ilginç ki bu sorunların tamamını bir tek celsede çözüyor. Yani bir haberci arı bulduğu kaynağı döndüğü zaman kovanına öyle bir şekilde öyle bir dille anlatıyor ki hiçbir şekilde arılar şaşırmadan oraya gidip bulabiliyorlar ve o polenin gerektirdiği miktardaki sayı hazır oluyor. Ve arılar bu aktarımı yaparken dans ettikleri ilginç bir tane dil kullanıyorlar. Eğer bir haberci bal arısının diğer arılara kaynağı aktarmak için 3 tane metoda ihtiyacı olduğunu söylesek bakalım arılar bu 3 yolu nasıl çözümleyerek aktarıyorlar. Birinci mevzu yön tayini ile ilgili. Şunu bilmemiz gerekiyor ki eğer bir insana bir yol tarif edeceksek öncelikle ona yönü tarif etmemiz gerekir. Sağda, solda, kuzeyde, güneyde gibi. Bal arılarının yön tarif etmesinde inanılmaz bir avantajları var. Bal arılarının ultraviyole ışınları görme becerisi onları hava kapalı da olsa, bir ağaç arkasında da olsa güneşin her zaman yerini tayin edebilmelerini sağlıyor. Yani bir arı için güneşi tam olarak net bir şekilde görmek önemli değil. Onlar ışınları bizim gördüğümüzden çok daha farklı bir şekilde algılıyorlar ve bu sayede güneşin yerini tayin etmek ultra kolay oluyor. Bunun yanı sıra bizim pek de tarifini bilmediğimiz polarize ışınları görme yetenekleri var. Peki bu polarize ışınlar nasıl bir şey? İnsanlar polarize ışınları göremese de loş bir caminin köşesinde oturduğumuzu hayal edelim. Orada biz normalde güneşin hangi açıdan ışın verdiğini göremesek bile o loş köşede yukarıdaki pencerelerden birinden gelen ışın huzmesini görebiliriz. İşte bu ışık huzmesini arılar her daim güneşten geldiği açılarla görebiliyorlar. Yani bir ışının geldiği yönü görebilmesi de arının yine güneşin yerini tayin etmesini oldukça kolaylaştırıyor. Peki arılar güneşin yerini her zaman bulabiliyor diyelim. Bu ne işe yarayacak yön tarif etmede? Düşünün ki Bu doğrultuda hepiniz biliyorsunuz ki kıble var. Yani bütün insanlar kıblenin yönünü görebildiğini farz edelim. O zaman hepimiz kıbleye referans alırsak ben şöyle bir el açısıyla yaptığımda mesela 35 derecelik bir sağa sapma ya da sizin açınızdan sola sapma olduğunu anlayacaksınız. Bütün arıların güneşi aynı anda görebildiğini düşünürsek bir arı eğer sağa doğru 35 derecelik bir açıda yürürse ya da dans ederse anlayacağız ki güneşe göre 35 derece sağa bizim uçmamız gerekiyor. Yani haberci arı geldiği kaynağın yönünü tayin etmek için güneşi referans alarak ve güneşe doğru herhangi bir açıyı çizerek oradaki kaynağın yönünü göstermiş oluyor. Peki yönü tayin ettik. İkinci mesele nedir? Gideceğimiz kaynağın mesafesi. Arılar bu mesafeyi anlatmak için inanılmaz zekice bir yöntem kullanıyorlar. O da tam olarak şöyle. Önce hepimiz güneşi gördük. Güneşe doğru 35 derecelik bir sağ açıda hepimizin uçacağını anladık. Ben de size dedim ki mesela hepimiz kıbleyi referans alalım ve ben sağa doğru şu adımlarla dans ederek gidiyorum. Bu demektir ki bu doğrultuda uçacağız. Ama ne kadar uçacağız? İşte tam orada benim bu yöne doğru ne kadar süre dans ettiğim önemli. Diyelim ki şöyle, ben 5 saniye boyunca oynayarak bu yöne gidersem eğer 5 kilometrelik bir mesafede olacak. Eğer bu 4,5 kilometrelik uzaklıkta bir mesafe ise 4,5 saniye takriben ben dans ederek bu mesafeye gideceğim. Yani arılar kilometrelerce mesafe farklarını, hatta metrelik, hatta koordinatlık ufacık farkları o bir saniyelik dans içerisindeki kısaltmalarla yapıyorlar ve diğer arılar da bunu anlayabiliyor. Bu inanılmaz bir şey gerçekten. En hassas sismik dalgaları ölçen cihazlar bile, bilgisayarlar bile ancak bu dalgalanmadaki farkı ölçebilir. Normal bir insan zihniyle biz bir saniyenin içerisindeki milisaniyeleri ölçme ve algılama kapasitesine sahip değiliz. Evet, şimdi toparlayacak olursak, ben güneşe doğru 35 derecelik bir açıyla yürüyerek bu tarafa doğru gideceğimizi söylemiştim. O gideceğimiz yöne doğru ben takriben 5 saniyelik bir dans gerçekleştirerek gideceğim. Ve siz de anlayacaksınız ki güneşe doğru 35 derecelik açıda 5 kilometrelik bir mesafe gitmem gerekiyor. Son aklımıza gelen soru da gideceğimiz kaynaktaki polenin zenginliği. Gideceğimiz 5,5 kilometre uzaklıktaki ve 35 derece açıdaki yer çok zengin bir bahçe de olabilir ve belki 200 arının gitmesi gerekebilir ya da bunun yanı sıra 30 arı da gitmesi gerekebilir. İşte buradaki polen zenginliği ve gidilecek hedefin içerisindeki kalite farklarını anlatmak için arıların uyguladığı iki taktik var. Birincisi feromon adında uyguladıkları salgılar. Bu feromonları arılar dans ederken salgılayabiliyor. Bu kimyasal madde varılacak hedefin polen zenginliği ile ilgili bilgi veriyor. Bunun yanı sıra yaptıkları çok ilginç bir şey daha var. Arıların gittikleri yöne doğru zikzak ederek dans ettiklerini düşünelim. Eğer bu zikzaklardaki mesafeleri çok uzatarak bu yöne doğru dans ediyorlarsa anlıyoruz ki buradaki kaynakla ilgili farklı bir bilgi aktarmaya çalışıyor. Tabii biz anlayamıyoruz ama arılar bunu fark ediyor. İşte en çılgın yerde burası. Arılardan bir tanesi kovana dönüyor, gidilecek yönü tayin ediyor, mesafeyi anlatıyor ve aynı zamanda oradaki polen zenginliğini aktarıyor.
Ve bu dansı diğer arılarda tekrar ediyorlar. Yani yeterli sayıda arının gitmesi için o koordinatların diğer arılara aktarımı bu şekilde taklit edilen danslarla organize bir şekilde anlaşılmış oluyor. Yani gelen arı bir daha aynı koordinatı göstermek, bulmak için diğer arıları yanına alarak uçmak zorunda değil. O polen ne kadar arının uçmasını gerektiriyorsa o kadar sayıdaki arı o kovandan çıkıyor, koordinatlardaki yeri buluyor, polenleri alarak kovana geri getiriyor. Dil serimize bu videolarla devam ediyoruz. Bazı videolar için ben sizlere aynı zamanda içerik metni hazırlayacağım. Bu videonun da içerik metnini sizin için Akademiye Öde adresinde yazarak paylaştım. Siz de açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumdan bu videonun içerik metnini okuyabilir, daha detaylara vakıf olabilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.